Kızım. Baba. Kuzum. Ne olmuş ya? Sen yattığında böyle değildi buralar kızım. Kar olmuş her yer. Kuzum. Ne olmuş buralar baba? Beyaz beyaz.
Evet.
Baba. Her yer beyaz olmuş. Arabalar beyaz olmuş.
Ama sizin koyununuzun kulağı düşmüş galiba.
Kulağımızı düzeltelim.
<laughs>
Şöyle bir kuzu var elimizde 7 aylık.
Evet. Bu senin 7,5. ayın. Hatta 7 ayı geçtik. Bu 8 olacağız.
2025'in son pazar kahvaltısı sonrası dün Gökçe Hanım'ın elimi ısırmasıyla sağ alttaki dişinin çıktığının da farkına varmamız.
Evet, ilk dişin çıktı dün anneciğim.
Sağ altta çıktı babacığım ilk dişi.
<laughs> Evet.
Bugün de kar yağdı, her taraf bembeyaz olmuş kuzu.
Van 2025.
Evet. 28 Aralık son pazar günü.
Evet.
Bakalım abi.
Gökçe'nin ilk yılbaşı olacak.
Evet, ilk
<laughs>
Tabii annesinin karnının dışındaki. <laughs>
Evet, karnımda, geçen sene karnımdaydım yılbaşında.
2 sene önce bu tarihlerde İtalya'daydık.
Evet, bugün hatta nerede oluyoruz bugün Emre?
Bugün Roma'da mıydık ya?
Floransa'daydık.
Floransa'da mıydık?
Floransa'dan çünkü. Hatta bugün Pizza Kulesi'ne gittik galiba.
Ha evet, gerçi doğru.
Değil mi?
Aynen. Doğru.
Sonra yarın
Oradan Milano'ya mı geçeceğiz?
değil, sonraki gün Milano'ya geçeceğiz.
Geçen sene de bir ay önce sonrasında falan Ocak gibi İspanya'daydık.
Sonra geçen sene yılbaşına arkadaşlar.
Kızımı şuraya atmamak için kendimi zor tuttum.
<laughs> Neden atmıyoruz ya? Hadi. Bu Emre çok kalınmış ama burası.
Çok kalın kızım kaybolursa çok korkarım.
Çok atma. Bir fotoğrafı çekmem lazım bir dakika. <laughs>
Tuttum kızım seni böyle.
Bir. Tabii değil. 1, 2, 3. Bıraksana.
Soğuk mu babam?
Gökçe! Giysene bir kere ya.
Soğuk mu gel?
Bir fotoğrafını çekseydik ya. Gülmedi hiç.
Hemen hemen hemen. Sırtımızı temizleyelim.
Ayakları, bacağının içine girmesin.
Ver bana.
Dur. Oh, çorabı bile çıktı.
Çıktı mı? Kızım seni üşüttük babam. Biraz üşü, bir şey olmaz. Biraz üşümek lazım. Girmiş mi çok?
Yok, kar içine girmedi. Çorabı açıldı sadece.
Tamam. Biraz üşüyebilirsin babam. Yapacak bir şey yok.
Hop, anneme müdahale ediyor şimdi sana. Fıtı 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 fıtı.
Tertemiz olsun, üşümesin bebişimiz. Bizim bu. <laughs> Bakayım sana, gel birlikte bakalım buraya.
Heh.
Buraya bakalım mı?
<laughs> Şuraya geçin, şuraya. Oo, çok güzel bak orası.
Hadi bak bakalım. Babaya bak. Babaya bak. <laughs> Geldi geldi geldi.
Oo bak arkada da Van Gölü. Kızım. Oyun oynayanlar da var. Sen de oynayacaksın böyle karla.
Evet.
Tamam mı kuzum? Karla oynayıp böyle ayakların su olana kadar karla oynayacaksın arkadaşlar. Eve geldiğinde annenden azarı işiteceksin. <laughs>
Evet. Üşüdün diye ben sinirleneceğim. Babamız bir <laughs> küçük bir kaza atlatıyor.
Kaydım. Hadi gidelim. Gelin.
Evet, gidelim hadi. Biraz daha.
Dikkatli olun. Gelin. Hoppa hoppa.
Güzel mi? Bembeyaz. Her yer bembeyaz.
Evet.
Güzel mi?
Neyse iyi var. Hala sokağa çıkan çocuklar var yani. Kar yağdığında. Gerçi bu Gökçe'nin karla ilk tanıştığı vakit diye geçen hafta tanışmıştı ama
Tanış da sayılmaz onda. Oo.
bizim için çok
Poşette kayacak çocuklar bile var.
çok yorucu, yoğun bir tempoydu o gün.
<laughs> Evet.
Video çekemedik. Hep birlikte ailecek okula gitmiştik o gün.
Ve gel.
<laughs>
Evet kızım burada. Sen çok küçüksün ama ben çalışmaya başladım artık.
Gökçe'yi alabilirim. Al. Videoya sen devam et. Gökçe'yi ben taşıyayım.
Hadi.
Hemen değişme. Hop hop. Hop hop hop. Hop gel. Gel bakalım.
Ne oldu?
Bir şey yok. Şöyle yaparsak devam eder.
Biraz kısaltabilir miyim?
Kısalt kısalt sen kendine göre ayarla.
Evet, evet, evet. Ama şu tarafa geç istersen.
Hoppa hoppa. Oh. Biz de arabamızı temizleriz kızım. Tamam mı? Eldivenlerimizi aldık. Biz de arabamızı temizleriz. Herkes arabasını temizliyor.
Şimdi sana pasta yapacağız.
Oo, 7. ay pastası.
Evet, mum bile var anne.
Bu biraz soğuk olacak kızım.
Soğuk bir pasta.
Stark pastası yapacağız sana. Game of Thrones Stark pastası. <laughs> Evet, Gökçe Hanım'ın 7. ayının karlı pastası, karlı ve ördekli. Annesi yaptı. Kızım benim ya.
İyi ki hayatımızdasın anne.
Evet, sen 2025'in en güzel şeyi oldun baba. İyi ki varsın. Sana çok teşekkür ederiz olduğun için. Pastanı niye üflemiyorsun?
Hadi üfle.
Hadi bakayım baba. Üfle üfle üfle. Yapacaksın hadi. Şimdilik anneyle biz üfledik senin yerine.
Aynen. Hadi yanımıza gel sen de.
Hadi bakalım kızım. Baba. Herhalde bu da kızın en değişik doğum günü pastalarından birine girer. Annen sana meyveli pasta yaptı. Karlı pasta yaptı.
Her şeyi yaptık ya.
Karlı ve ördekli. Kızım.
Pastamıza girsin babası böyle biraz daha şu tarafa.
Olur. Şöyle kameraya uzatırsam sanırım.
Biraz da yersen.
Deriz ki evet.
İkimiz ve pastamız. Kızım bak senin pastan bu anneciğim. Senin 7. ay pasta. Ördeklerim ve senin pastan.
Ördeklerini de seviyorsun sen bu ördekleri de.
Evet.
<laughs>
<laughs> İyi ki varsın annem. İyi ki bizdesin.
Öp bir tane benim yeğenime. Benim bir tane yeğenime öp.
Birlikte öperiz. Hoppa. Olsun.
Görüşürüz de. Görüşürüz de güle güle de kameraya. Güle güle yap baba. Biliyorsun sen yapmayı.
El salla.
Güle güle.
Bay bay.
Hadi bakalım.
Bu ay neler öğrendik? Bu ay el sallamayı, el çırpmayı, anne demeyi, baba demeyi, baba.
Baba demeyi. Ama anneyi bilerek diyor. Babayı bilerek demiyor. Babaya ba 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 diyor ama anneyi istemli bir şekilde anne diyor.
Anne.
Yani seni çağırmak için değil ama anne dediğinin farkında.
Evet, benim olduğumu farkında olarak söylüyor.
Evet. Anne olarak söylüyor.
Başka ne öğrendi bu ay?
Dişi çıktı.
Evet, dişi çıktı.
Onu söylemiştik. Onun haricinde başka.
7. ay bizim için çok güzel geçti.
Evet çok kendini çok geliştirdi.
Gelişmiş bir şekilde geçti.
Evet, gerçekten çok geliştirdi. Ha, yemeklere başladı. Aşılarını oldu.
Evet.
Genel olarak uyku düzeni hep oldu Gökçe'nin.
Güzel bir yıl.
Evet, güzel bir yıl oldu bizim için.
Ay.
Gökçe'nin gidişiyle daha da güzelleşti. Şimdi arabamızı temizleyelim. Gökçe'yi biraz arabanın içinde ısıtalım. Sohbetimizi orada devam edelim.
Böyle oturmak isteyen var mı?
Evet. Gökçe Hanım'ı arabanın içine attık yeniden. Annesiyle birlikte biraz ısınsın diye şu ayaklarına falan kar gelmiş ama yapacak bir şey yok. Kuzum.
Uykumuz geldi biraz soğuktan.
Biraz uykumuz geldi. Soğuk oldu. Zaten uyumamıştın da.
Evet.
Değil mi?
<laughs>
Şimdi uykun geldi, mayıştın. Arabamızı temizleyelim şöyle. Arabamızın ne kadar karlar altında kaldığını şöyle gösterelim size.
Evet. Her an tavan çökebilir üstümüze.
Her an tavan çökebilir. Şöyle dışarıdan bir çekim. Herhalde yani.
Kapı açılmıyor. Kapı kadar yani.
Şöyle yaptığımızda kar temizleyici kadar <laughs> arabamızın her tarafı kar olmuş. <clears throat> Biraz onu temizleyeceğiz. Biraz arabamızı ısıtacağız. Biraz Gökçe Hanım'ı ısıtacağız. Ondan sonrasında da eve gidip Gökçe Hanım'ı uyutacağız artık. Tabi arabada uyuyakalmazsa. <laughs> Değil mi kuzum? Kuzu gibi olmuşsun ha, uykusuzluktan uyumadın ya. Sesin çıkmıyor baba.
Evet. Hanımlar içeride keyif yapıyor. Arabanın kapısının hizasına kadar kar yağmış resmen. Şu kadar kar vardı temizlediğimde. Hep aynanın üstünden düştü. Hanımların keyfi yerinde, sıcakta, çok güzel. Babalar da ufacık kürekle araba temizlemeye devam. Babalar ne yapsın? <laughs> Babalar amelelik yapsın. Hanımlar keyif çatsın. <laughs> Kuzum benim kuzum. Sen iyi ol baba. Hep. Sen hep iyi ol. Kar yağışı bir ara durmuştu. Ben de o arada arabayı gayet güzel temizlediğime inanıyorum ama gördüğüm kadarıyla yağış devam ediyor. Hanımlar içerideydi. Biraz ısındılar. Gökçe Hanım biraz uyudu. Şimdi tekrar yağış başladı artık. İçeriye gidiyoruz. Evet, onlar da son kez kar yağışı altında, karların altında bakalım.
Evet. Bu kızın ilk kar deneyimi yılın son pazarında oldu.
Görüşürüz de baba. Görüşürüz. Üşüdün sen. Kar yağıyor.
Evet, çok üşüdük.
Hadi gidelim.
Görüşmek üzere. Umarım seneye de bu yıl kadar güzel bir yıl olur.
Görüşürüz. Görüşürüz.